Üçüncü birleşimine hoş geldiniz. Meclis yoklamasını yaptırıyorum.
Güngör Geçer, Hasibe Akkan, Ali Demirçalı, Emrah Kozay, Sevil Aydar Yıldız, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Beşik, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Vataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Hacı Rüstem Keçe, Hakan Ağacı, Halil Çağdaşkaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kelküt, Hıdır Bahçe, Huriye Dinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Hacı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılıç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ağacı, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünal, Talat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Evet. Toplantı yeter sayımız var, vardır. Mazeret dilekçesi var mı?
Evet, Mustafa Bayar ve Mustafa Tunç, Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz.
Evet.
Ve İlker Önük.
Evet, mazeret dilekçelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları meclis üyelerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı olan var mı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı? Gündem dışı söz almak isteyen var mı?
Gündem dışı maddemiz var başkanım.
Var mı? Tamam.
Evet, Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Afet İşleri Dairesi Başkanlığı'nın iki Eylül iki bin yirmi beş tarih sayılı yazılı talebi üzerine Kozan ilçesi Tufanpaşa Mahallesi seksen sekiz ada on dört parselde daha önce belediye hizmet alanı yani itfaiye hizmet binası olarak planlanan alanda hazırlatılan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinin gerekli meclis kararı alınmak üzere meclis gündemine alınmasını arz ediyoruz. Ben dosya orada var zannettim. Ee, oradan onun için okunmadı. İsterseniz ben teklifleri vereyim. Bu itfaiye yerleriyle alakalı bir e, revize ile alakalı bir teklif. Grup başkan vekilleriyle de daha henüz görüşemedim ama Onur Bey burada mısınız?
Görüşememiş.
Bilgi verebilir misiniz teklifle alakalı? Şöyle bir Onur Bey anlatsın durumu.
Kutsal topraklar. Kutsal topraklar.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri. Ee, hatırlarsanız bu itfaiye yatırımları ile ilgili bir imar planı çalışması yapmıştık dört tane ilçede.
Kozan'da yaptığımız yerde itfaiyenin beş araçlık bir talebi vardı. Bu beş araçlık talebi mevcuttaki parsele tam sığıyordu. Ama orada bize gönderilen krokide, binanın oturduğu krokide yan ve arka bahçe mesafeleri beşer metre gösterilmiş. Yani üç metre olması gerekirken beş metre gösterilmiş. Burada küçük bir hata yapılmış. Onlarla ilgili düzenleme yapılacak sadece. Bugün de eğer komisyona yetişecek şekilde, çünkü e, yılbaşına kadar biliyorsunuz kredinin süresi var başkanım. Eğer değerlendirirseniz.
O zaman gündemin ilk maddesi olarak görüşmek üzere teklif ediyoruz.
Evet, gündem.
İki, iki dosyada aynı konuyu içeriyor. Her iki teklifi de biri birinci, ikisi ikinci madde olarak bugün görüşmek üzere İmar Komisyonu'na havale ediyoruz.
Evet. Gündem. Peki, gündem dışı maddenin birinci, e, ikinci madde olarak e, gündeme alınması oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı söz almak isteyen var mı? E, tamam, peki o zaman. Tamam. Gündem maddelerine geçelim o zaman. Buyurun.
Tamam. Ee, gündeme az önce eklettiğimiz birinci madde, Kozan'ın o itfaiye yerinin çekme mesafeleriyle ilgili maddeyi İmar, Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündeme ek olarak aldığımız ikinci dosyanın da İmar, Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
on ikinci madde, yani diye kaldığımız maddeden dün devam ediyoruz.
Evet.
Karataş İskele Mahallesi bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ait T H teklifi, İmar Bayındırlık Sosyal Hizmetler, Turizm Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çukurova Kireç Ocağı Mahallesi yedi bin sekiz yüz dokuz ada beş altı parsellere yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Çevre Eğitim ve Sağlık, Yerel Eşitlik Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, e, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yüreğir ilçesinde bir trafo alanı oluşturulmasına yönelik hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Çevre Sağlık, Kırsal Kalkınma Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Okunan maddenin kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sarıçam ilçesi İncirlik Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin de İmar Bayındırlık, Sosyal Hizmetler, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kalan gündem maddelerine yarın devam edelim başkanım.
Tamam.
Meclisten sonra da komisyon yapacağız.
Tamam.
Ara vermeden başlayalım isterseniz.
Evet, yarın e, saat on üçte yeniden toplanmak üzere on bir Eylül iki bin yirmi beşte oturumu kapatıyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.